İstanbul'a yolu düşenler gün içerisinde İstiklal Caddesi'nin büyük kalabalıkları ağırladığını bilirler. Cadde bir ucundan Taksim'e, diğer ucundan tünele bağlanan büyük bir nehir gibidir. İstanbul'un tarihinin canlı tanığıdır cadde. Her adımda soykırıma uğrayan Ermeni ve Rum halkının tarihini hatırlatan binalar yol boyunca uzanır. Güvercinlerin dostu Galatasaray Meydanı bin dört yüz metre uzunluğundaki bu caddenin tam ortasındadır. Kadim, sade ve mağrur meydanın adeta mazlumları, mağdurları kendisine davet eden bir duruşu vardır. Sanki cumartesi sabahları meydan dingin, mahzun ve sessiz bir bekleyiş içerisindedir. Saatler on ikiye yaklaştığında meydana açılan sokaklarda bir kıpırdanma, kaynaşma başlar. Belki kar yağıyordur, belki de yağmur ya da Temmuz'un kavurucu sıcağıdır. Polisin gazı, jopu, ablukası, barikatları hiçbir şey olanları durduramaz. Kayıp yakınları meydana açılan sokaklardan ikişerli, üçerli gruplar halinde ellerinde kayıp fotoğraflarıyla cumartesi meydanına yürürler. Saat on ikiyi gösterdiğinde anneler, eşler, çocuklar, torunlar, kardeşler, insan hakları savunucuları meydanda toplanır. Eylem için organize olurlar. Göz göze geldiğiniz fotoğraflardaki her bir kaybın yaşam öyküsü farklı başlamış olsa da, katil devletin kolluk kuvvetlerince gözaltında kayıplar zincirinin bir halkası yapıldıktan sonra hepsi aynı öykünün kahramanları haline geldiler. Kollarını her cumartesi kayıp analarını açan Galatasaray Meydanı, evlatları gibi onları da aynı öykünün kahramanları yaptı. Onlar evinden, sokaktan, iş yerinden, okuldan, çoğunlukla sivil giyimli polisler ya da özel kuvvetler tarafından kaçırılarak kaybedilenlerin anneleri. Hüzünlü bakışlarında kaybedilen çocuklarının ahını taşıyan kadınlar. Onlar on yıllardır bir şekilde tanıdığımız kayıp anaları. Cumartesi annelerimiz, yoksul, mağrur ve dik başlı analarımız. Onlar adalet arayışının susturulamaz çığlıkları. Her birinin tarihi bir direniş öyküsü. Sabretmek, beklemek ve umut etmek, metanet ve dirayet onların yaşamlarının özetidir. Devletin gözaltında kaybettiği çocuklarını aramak üzere çıktıkları yolda günleri, haftaları, mevsimleri, yılları arkalarında bırakan cumartesi anneleri, kayıpları ile birlikte kaybedilen insanlık ve vicdanı aramaktan bir an olsun vazgeçmedi. Her ne kadar kamuoyu onları evlatlarını kaybettikten sonra değişen yaşam öyküleriyle tanımış olsa da her bir cumartesi annesinin ayrı bir hikayesi var. Cumartesi annelerinden Elmas Eren, şarkılara ilham veren Cibali tekel işçisi bir annedir.
Yeşil gözleri, beyaz teniyle boylu poslu bir Çerkez güzelidir. Oğlu Hayrettin'in acısıyla tanışmadan, bakışları evlat acısının hüznüyle dolmadan önce çakır gözlerinin ışıltısı, yüzünün güzelliği sevinçle neşe taşırmış etrafına. Kemalettin Eren'le yaşamını birleştiren Elmas Anne'nin Cemile, Hayrettin, İkbal ve Faruk adını verdikleri dört çocuğu olur. Çocuklarından bin dokuz yüz elli dört doğumlu Hayrettin başarılı bir öğrencidir. Dönemin en iyi liselerinden biri olan Pertevniyal'de öğrencidir. Başarılı lise yıllarının ardından üniversiteye başlar. Hayrettin üniversiteye başladığında Türkiye'de esen devrimci rüzgar sadece Hayrettin'i etkilemez. Bütün bir aileyi etkiler, içine alır. bin dokuz yüz yetmişlerin yükselen devrimci atmosferinde her gün akşam haberlerinde o gün katledilen devrimcilerin yayınlanan listesi tüm devrimci anaları gibi Elmas Ana'nın da yüreğini hoplatırmış. Ama o hiçbir zaman oğlu Hayrettin'i davasından vazgeçirmeye çalışmamış. bin dokuz yüz seksen askeri faşist darbesiyle birlikte herkes gibi Eren ailesinin de tadı tuzu kalmaz. Bütün yaşamlarının alt üst olması için de çok beklemeleri gerekmez. Dev genç saflarında mücadeleyi tercih eden Hayrettin kısa sürede İstanbul polisinin hedefindeki devrimcilerden biridir. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz seksende babasının aldığı arabayla Haşim İşcan geçidinde arkadaşı Ahmet Öztürk'le buluşmak için evden ayrılan Hayrettin bir daha geri dönmez. Elmas Ana'nın o güne kadar başka bir mecrada akan yaşam öyküsü oğlu Hayrettin'in kaybedilmesiyle tümden değişir. O gün çakır gözlerine gelip oturan hüzün bir daha Elmas Ana'yı terk etmez. Elmas Anne oğlu Hayrettin'in kaybedilişiyle birlikte hayatlarının nasıl değiştiğini anlatırken aslında anlattığı Türkiye ve Kürdistan'da kaybedilen binlerce insanın öyküsüdür.
Sorduk. Yok dediler öyle bir şey. E biraz evvel geldik burada dedi. Hayır dedi komiser, açtı defteri gösterdi, yok dedi. Yok ettiler artık, kestiler mi kopardılar mı onu bilmem, günahları boynuna. O günden beri koşuşturuyoruz işte böyle. Nereye başvuracaksın, nereye gideceksin? O zaman da böyle Kenan Evren'in şey zamanıydı, curcuna zamanıydı. İstediğimiz gibi bir yere, gönlümüz yere, yere gidemezdik ama gene gidiyorduk. Birkaç arkadaş, biz lümlendik artık. Giderdik, Ankara'ya giderdik.
Mavi gözleri, durgun bakışlarıyla insana bir ömür dedirten oğlunu arama öyküsünü Elmas Ana'dan dinleyelim.
Çanakkale'nin Biga ilçesinde, Biga'nın Emirorman köyünde dünyaya geldim. bin dokuz yüz otuz üçte.
Ondan sonra otuz üçte annem, yani üç kız kardeşiz.
Hayrettin'in mezar hakkı için yıllardır mücadele eden Elmas Ana, kızı İkbal Eren'le başvurmadık yer, çalmadık kapı bırakmamış. Eli hep polis, savcı, asker, parlamento, hükümet üyeleri, M G K, bütün kurum ve kuruluşların yakasında olmuş. Kimi zaman alay etmişler, kimi zaman dövmüşler, kimi zaman da yine mi sen deyip kovmuşlar. Oğlumu arıyorum dediğinde biz de arıyoruz diyerek Elmas Ana'nın acılarıyla, umutlarıyla dalga geçmişler.
dokuz yüz elli dörtte Hayrettin dünyaya geldi. Hayrettin dünyaya geldi. Hayrettin'i bayağı büyüttük. Bu İkbal ablam. O da elli yedide, bin dokuz yüz elli yedide o da dünyaya geldi. Ondan sonra onu büyüttük, tam selamete erdik dedik. Bir tane daha oğlumuz oldu, Faruk. O da altmış dört doğumlu. Emekli olunca o çocukluğundan beri araba severdi. Babasına dedim ki evin üstüne kat çıkalım. Arabayı boş ver dedim. Sonra kısmet olursa alırız. Çocuklar büyüyor, el ele verirler. Dinlemedi beni. Çocuğun dedi hevesi vardı, hevesini kırmayayım dedi, aldı. Arabayla geziyor derken işte birdenbire patladak, araba da gitti, çocuk da gitti.
Yine de o yılmamış. bin dokuz yüz seksenli yıllar karanlığın ve zulmün en koyu olduğu zamanlar olsa da Elmas Ana Hayrettin'i aramaktan vazgeçmemiş. on iki Eylül sonrası kurulan hak arama örgütlerinden TAYAD'ın ve İ H D'nin en ön saflarındaki hak arayıcısı olmuş Eren ailesi.
Her yere başvurduk, askeriyeye başvurduk, askeriyede tuttular, hepimizi kovdular, kimi jopladı, jopladılar orada. Ondan sonra geldik gene meclise, mecliste de şey yapamadık, ulaşamadık başbakana.
Kayıp oğlu Hayrettin'i ararken bu defa bin dokuz yüz seksen iki yılında oğlu Faruk Eren'le birlikte Elmas Ana da gözaltına alınmış. Elmas Ana'nın bildirileri yakıp dışarıdaki çöp kutusuna attığı polisin gözünden kaçmamıştır. Götürüldüğü karakolda Elmas Ana Mehmet Ağar ile karşılaşır. Oğlu Hayrettin'in kaybedilmesinden sorumlu tuttuğu Ağar, Elmas Eren'in ifadesini alır. Anne Eren ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılırken oğlu Faruk Eren tutuklanır.
Faruk'un tutuklanması ailenin daha zor günler geçirmesine neden olurken aile oğulları Hayrettin'i aramaktan vazgeçmediği gibi tutsak edilen oğullarını da yalnız bırakmaz. Yağmur, çamur, yaz, kış demeden oğlu Hayrettin Eren'i arayan anne Eren, darbeci Kenan Evren'in bin dokuz yüz seksen üçün Kurban Bayramı'nda Balıkesir'in Erdek ilçesini ziyaret edeceğini öğrenince bir grup anne ile buraya gider. Kenan Evren kendileriyle görüşmeyi kabul etmeyince hazırladıkları dilekçeyi ismini hatırlamadığı bir emniyet amirine verir.
Biz de arıyoruz. Biz de bulsak linç edeceğiz. Size, size geldiyse, siz biliyorsanız haber yerini bize bildirin. Biz size yardımcı olacağız. Kenan Evren diye şeyi de var üstünde, öyle gönderdi. Ya ben zaten oğlumun nerede olduğunu bilsem gidip de başkasına boyun eğer miyim? Başka zorum ne, Allah'ın sıcağı böyle Ağustos sıcağı mıydı, Temmuz sıcağı mıydı? O sıcağı niye çekeyim ben?
bin dokuz yüz seksen beş yılında küçük oğlu Faruk Eren hapishaneden çıkar. Eren ailesi oğulları Hayrettin'i aramaktan hiç vazgeçmez.
Geldik ama yine tekrar dilekçe verdik biz. Aynı yere. Yok, hiçbir yer, bir yerde bir şey yok. Ama şimdi ben nereye başvurayım diye düşünüyorum. Düşündükçe her şey geliyor üstüme. Bunun tayini çıktı, Ankara'ya gitti. Faruk içeride. Cemile ile ikimiz kaldık. Amcan da ne yapacağını şaşırıyor, ne yapacağını. seksen beş kilo idi adam, ine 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 kırk, kırk kiloya indi. Zayıflandı, böyle ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Öyle günlerimiz geldi geçti.
Elmas Ana en son on iki Haziran iki bin on bir genel seçimleri öncesi Dolmabahçe'deki Başbakanlık ofisinde Cumartesi anneleri olarak dönemin Başbakanı Erdoğan ile görüşmeye gider. Erdoğan'a oğlumun bir kemiğine razıyım, çiçeklerle donatacağım bir mezar arıyorum der. Oğlu Hayrettin'in kaybedilmesinden sonraki süreçte oğlunun mezar hakkı için mücadele eden bir anadır.
Ya ben diyorum ki bak, şimdiki Cumhurbaşkanı'na gittim ben. Dedim ki ya sen bu, bu işin içinde değildin o zaman. Sen sonra geldin ama bu memleketi düzelteceğim, böyle şeylere ben el koyacağım, bir şeyler yapabilirim diye geldin dedi. O dedi, biz dedi hemen dedi şey yaparız dedi. altı Haziran geçsin dedi, o zaman altı Haziran'ı kaç senesiydi <laughs> bilmiyorum. altı Haziran'dan sonra bakarız dedi. altı Haziran'da da seçim var. Haziran'dan sonra dedi.
Hala daha şey yapacak. Yerini söyleyecek, öğrenecek, bilecek. Her Allah'ın asker gidişinde kapı çalınıyor. Tak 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 tak. Ne var? Hayrettin Eren askere. Ya Hayrettin Eren'i nereden bulayım? Bulsam, bilsem. Ben kendim götürü teslim ederim. Yok diyorum, yok, illa karakola geleceğim, ifadeni vereceğim, imzanı atıp gideceksin.
Elmas Ana tarih yirmi dört Ocak iki bin on ikiyi gösterdiğinde oğlu için günden güne eriyen eşi Kemalettin'i kaybeder. Elmas anne hiçbir zaman ağlamaz, acıları yüreğini karartmaz, hep bir umut taze yüreğinde yeşil kalır.
Geçenlerde desem epey oldu, bir seneye yaklaştı herhalde. Bir yerde kazı var dediler. Kazıdan e, bina mı yapıyorlar, bir kazı yapılıyormuş. İnsan kemikleri çıktı dediler. Ay ben nasıl oldum orada biliyor musun? Bir bunu arıyorum, bir oğlanı arıyorum, çıldıracağım böyle. Sonra Faruk dedi ki anne ben onu araştırdım dedi. O dedi Eskişehir yolunda mı dedi bir yerde. Ya nerede olduğunu bilmiyorum ama bir kemik bulun da tahlil etti. Anne dedi o kolay değil, oradan kemik alıp tahlil ettireceksin ki nasıl olacak? Yani çocukları da yiyorum, kendimi de yiyorum. Ondan sonra geçenlerde iki ay falan oldu. Can Ataklı var televizyonda. Onun bir misafirini dinlerken o da içeride kaldı, epey zaman kaldı. Edirne cezaevinde kaldı bu. Yahu dedi otuz beş senedir dedi çocuk dedi içeride dedik. Ne arayan var ne tarayan var, otuz yedi senedir dedi. Bak dedi Kenan Evren'in şeyinden beri orada çocuk dedi. Kendisi de bir yere bildiremiyor. <gasps> Allah'ım acaba benim kimi? Yani bu böyle bir panik ataklar da oluyor. Ama alışamıyorum yani alışmam lazım, alışamıyorum işte.
Elmas Ana oğlu Hayrettin için keşke kavuşsam diyor ve ekliyor. Allah kimsenin başına böyle bir şey getirmesin. Başına gelenlere de Allah sabır versin. Başka diyecek bir şey yok sözleriyle yaşadığı acıyı ve mücadelesini özetliyor.
Çağırsam da gelse de kavuşsam ama nerede? Çağrım olmaz mı? Burnumun direği sızlıyor şey olunca, aklıma gelince.
Cumartesi Anneleri on dokuz Ağustos iki bin on dokuz tarihinde Twitter hesabından yapılan paylaşımda çiçeklerle donatacağı bir mezar peşinde otuz dokuz yıl tüketen mücadele arkadaşımız on iki Eylül kayıplarımızdan Hayrettin Eren'in annesi Elmas Eren'i kaybettik.
Cenaze bilgileri netleşince paylaşılacaktır notuyla duyurdu Elmas annenin gidişini. Cumartesi annelerinden bir ana daha evladına mezar yapamadan, adalet arayışını sonuçlandıramadan hayata veda etmişti. yirmi Ağustos iki bin on dokuz tarihinde yoldaşları Cumartesi anneleri ve insan hakları savunucularının omuzlarında sonsuzluğa uğurlanan Elmas anne, ardında faşist diktatörlüğün gözaltında kaybettiği oğlunu arayan bir ananın otuz dokuz yıllık mücadelesini miras olarak bıraktı.